Telefonun ısınıyor mu? Sadece şarjdayken değil, oyun oynarken ya da video izlerken de bu oluyorsa yalnız değilsin. Peki neden? Telefonun içinde bir işlemci var. Tıpkı bilgisayardaki gibi çalıştıkça ısı üretir. Üstelik fan gibi bir soğutma sistemi de yok. Bu yüzden ısı içeride kalır ve cihaz ısınır. Yaz aylarında güneşe maruz kalmak da işi daha da kötüleştirir. Arka planda açık kalan uygulamalar da ekstra yük bindirir. Yani sadece ne yaptığın değil, hangi uygulamaların çalıştığı da önemli. Telefonunu serin tutmak için 1. Güneş altında bırakma. 2. Arka plan uygulamalarını kapat. 3. Şarjdayken ağır uygulamalar kullanma ve unutma. Aşırı ısınma batarya ömrünü ciddi şekilde kısaltır. Yani biraz dikkat, uzun ömürlü telefon demek. Sence hangi uygulama telefonunu en çok ısıtıyor? Yorumlara yaz ve bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna bas.